Tam farkındalıkla yaşamak, şimdiki zamana düzenli olarak sakin bir dikkat atfetmektir. Bu yaklaşım bizim dünyayla olan ilişkimizi kökünden değiştirip acılarımızı dindirebilir, sevinçlerimizi yüceltebilir. Tam farkındalık aynı zamanda yaşamlarımızda önem taşıyan her şey gibi çıraklığı kolay ve hızlı olduğu halde ustalaşması yıllar gerektiren bir meditasyon biçiminin de adıdır. Meditasyon yapmak durmaktır. Durmak, hareket etmemek, kımıldamamak, biraz geriye çekilerek dünyaya mesafeli durmak. Hissettiğimiz şey başlangıçta tuhaf bir histir. Bir boşluk, eylemin, dikkat dağılmasının boşluğu ve bir de doluluk, birdenbire farkına vardığımız düşünce ve duyuların kargaşası. Bizde eksik olan bir şey vardır. Belirleyici noktalar ve yapılacak şeyler. Bir süre sonra ise bu eksiklikten kaynaklanan rahatlama gelir. İşler zihnimize sürekli bir nesneye ya da bir tasarıya takılı bulunduğu, dışımızda olduğu gibi gelişmez. Harekete geçmek, belli bir konu üzerine düşünmek, dikkatin dağılması gibi. Meditasyon deneyiminin görünürdeki bu eylemsizliği içinde bir süre sonra alışmaya, biraz daha berrak görmeye başlarız. Dışarıdan bakılınca ne kadar da kolay görünüyor, oturup gözlerini yummanın yeterli olacağını sanıyoruz. Oysa bu yalnızca bir başlangıçtır. Vazgeçilmez bir başlangıçtır. Ama yeterli değildir. O halde, o halde denemek gerekecek. Bakmayı öğrenmek, orada kalmayı, dünyanın hafifçe dışında bu şekilde gözleri kapalı oturup kalmayı öğrenmek gerekecek. Kargaşanın dinmesine izin vermeyi öğrenmek. Bu bölümde Osho'nun Gizemli Psikoloji kitabında yazdığı meditasyon hakkındaki bölümleri birlikte tartışacağız. Meditasyon Hintli bir yöntem değildir. O sadece bir teknik değildir. Onu öğrenemezsin. O bir büyümedir. Bütün yaşamının, bütün yaşam üzerinden büyümesidir. Meditasyon sana olduğun haline eklenebilecek bir şey değildir. O sadece temel bir dönüşüm, bir mutasyon aracılığıyla sana gelebilir. Kişiliğin toplam çiçeklenmesi doğru anlaşılmalıdır. Aksi takdirde kişi kendisiyle oyunlar oynayabilir. Kişi zihinsel numaralarıyla kendisini meşgul edebilir. Zihin var olduğu şekliyle meditasyon halinde değildir. Meditasyon gerçekleşebilmesinden önce tüm zihnin değişmesi gerekir. O zaman şu anda var olduğu şekliyle zihin nedir, nasıl çalışır?
Zihin her zaman sözle ifade eder. Kelimeleri bilebilirsin, dili bilebilirsin, kavramsal düşünme yapısını bilebilirsin. Ancak bu düşünme değildir. Aksine düşünmekten bir kaçıştır. Bir çiçek görürsün ve onu kelimelerle ifade edersin. Sokakta geçen bir adam görürsün ve bunu kelimelerle ifade edersin. Zihin varoluşsal olan her şeyi kelimelere dönüştürebilir. Sonra kelimeler bir engel, bir hapis haline gelir. Bu sürekli olarak nesnelerin kelimelere, varoluşun kelimelere dönüştürülmesi, meditasyon halindeki bir zihin için engeldir. Yani meditasyon halindeki bir zihne doğru ilk gereklilik, sürekli kelimelerle ifade etmenin farkında olmak ve bunu durdurabilmektir. Nesneleri sadece gör, söze dökme. Onların varlıklarının farkında ol ama onları kelimelerle değiştirme. Bırak nesneler olsun, dil olmadan. Bırak kişiler olsun, dil olmadan. Bırak durumlar olsun, dil olmadan. Bu imkansız değil, doğal. Şu anda var olan bu durum yapay ama biz buna çok alıştık. Öyle çok mekanik bir hale geldi ki deneyimi sürekli olarak kelimelere dönüştürdüğümüzün farkında bile değiliz. Gün doğumu orada. Bunu görmek ile kelimelerle ifade etmek arasındaki boşluğun asla farkında değilsin. Güneşi görürsün, onu hissedersin ve hemen bunu kelimelere dökersin. Görmek ile kelimelere dökmek arasındaki fark kayıp. Kişi gün doğumunun bir kelime olmadığı gerçeğinin farkına varmalıdır. Bu bir gerçek, bir varlıktır. Zihin otomatik olarak deneyimleri kelimelerle değiştirir. Bu kelimeler daha sonra deneyimle arana girer. Meditasyon, kelimeler olmadan yaşamak, dil bilimi olmadan yaşamak demektir. Bazen bu kendiliğinden olur. Aşık olduğunda varlığı hissedilir, dil değil. İki sevgili birbirleriyle ne zaman yakın olsa sessizleşirler. Bu ifade edecek hiçbir şey olmadığı anlamına gelmez. Aksine karşı konulamaz derecede çok ifade edilecek şey vardır. Ama kelimeler asla orada değillerdir. Onlar sadece aşk gittiği zaman gelir. Eğer iki aşık hiçbir zaman sessiz değillerse bu aşkın öldüğüne dair bir işarettir. Şimdi onlar boşluğu kelimelerle doldururlar. Aşk canlı olduğu zaman kelimeler orada değildir. Çünkü aşkın varlığı çok karşı konulamaz ve içe işleyicidir ki kelimelerin ve dilin engeli geçilir ve normal olarak bundan sadece aşkta geçilir. Meditasyon aşkın doruğudur. Bir kişiye olan aşk değil, bütün varoluş için aşk. Bana göre meditasyon, seni çevreleyen varoluşun bütünüyle bir yaşam ilişkisidir. Eğer herhangi bir durumda aşık olabilirsen, o zaman meditasyondasındır. Ve bu zihinsel bir hile değildir. Ve bu bir zihni sakinleştirme metodu değildir. Aksine zihin mekanizmasına dair derin bir anlayışa ihtiyaç duyar. Sen kelimelerle ifade etme, varoluşu kelimelere dönüştürme mekanik alışkanlığını anladığın anda bir boşluk oluşturulur. O kendiliğinden gelir. Tıpkı bir gölge gibi anlayışı takip eder. Asıl problem nasıl meditasyonda olacağın değildir. Fakat neden meditasyonda olmadığını bilmektir. Meditasyon süreci negatiftir. O sana bir şeyler eklemez. Sana çoktan eklenmiş olan şeylerin olmadığını kanıtlar. Varoluş hiçbir zaman tekrarlamaz. Her gül yeni bir güldür. Tamamen yeni. Hiç olmadı ve tekrar hiç olmayacak. Fakat biz ona gül dediğimiz zaman gül kelimesi tekrardır. Her zaman oradaydı ve her zaman orada olacak. Yeni olanı eski bir kelimeyle öldürdün. Kelimeler fotoğraflar gibidir. Canlı bir şey görürsün ve resmini çekersin. Resim ölüdür. Sonra ölü resimlerden bir albüm yaparsın. Sadece sözel resimler oradadır. Sadece anılar. Hiçbir şey yaşanmamış. Her şey kelimelerle ifade edilmiştir. Meditasyon bütünüyle yaşamak demektir. Fakat sadece sessiz olduğunda bütünüyle yaşayabilirsin. Sessiz olmak demekle bilinçsizliği kastetmiyorum. Sen sessiz ve bilinçsiz olabilirsin. Fakat bu yaşayan bir sessizlik değildir. Tekrar kaçırmışsındır. Mantralar yoluyla kendini oto hipnoz edebilirsin. Basitçe bir kelimeyi tekrar ederek zihinde çok fazla sıkıntı yaratabilirsin ki böylece zihin uyur. Uykuya daldın, bilinçsizliğin içine düştün. Ram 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 diye tekrarlayıp durmaya devam edersen zihin uyuya dalacaktır. O zaman dil engeli orada değildir. Fakat bilinçsizsindir. Yani bütün mantraları bırak, bütün o teknikleri bırak. Anların, kelimelerin olmadığı yerde var olmalarına izin ver. Kelimelerden bir mantra ile kurtulamazsın. Çünkü sürecin kendisi kelimeleri kullanır. Dili kelimelerle yok edemezsin. Bu imkansızdır. Yani ne yapılmalıdır? Aslında anlamak dışında hiçbir şey yapamazsın. Yapabileceğin her neyse sadece olduğun yerden gelebilir. Kafan karışık, meditasyonda değilsin. Zihnin sessiz değil. Bu yüzden senden çıkabilecek her şey sadece daha fazla kafa karışıklığı yaratacaktır. Tam şu anda yapılabilecek şey zihnin nasıl işlediğinin farkına varmaya başlamaktır. Hepsi bu. Sadece farkında ol. Farkındalığın kelimelerle ilgisi yoktur. O varoluşsal bir harekettir. Zihinsel bir hareket değil. Yani ilk şey farkında olmaktır. Zihinsel sürecin farkında olmak, zihnin nasıl çalışıyor, Bunların farkında olmak. Zihninin işleyişinin farkına vardığın an sen zihin değilsin. Farkındalık tam da sen ötedesin, uzaktasın, tanıksın demektir. Ve daha çok farkında oldukça tecrübeyle kelimeler arasındaki boşlukları daha fazla görebileceksin. Boşluklar oradadır. Fakat o kadar farkında değilsindir ki onlar asla görünmezler. İki kelime arasında her zaman bir boşluk vardır. Ancak algılanamaz. Bununla birlikte küçüktür. Aksi takdirde iki kelime iki kalamaz, tek olurlar. Müziğin iki notası arasında her zaman bir boşluk, sessizlik vardır. İki kelime veya iki nota aralarında bir aralık olmadıkça iki olamazlar. Bir sessizlik her zaman oradadır. Fakat kişi onu hissetmek için gerçekten farkında, gerçekten dikkatli olmak zorundadır. Meditasyon bir teknik değildir. Bir çaba, bir hedef ya da ulaşılacak bir yer değildir. O sadece farkındalıktır. Anda kalmak, kendini gözlemlemek, yargılamadan, değiştirmeye çalışmadan sadece olanı görmek. Osho bu bölümde meditasyonu zihnin ötesine geçmenin bir yolu olarak anlattı. Zihin sürekli geçmişte ya da gelecekte gezinirken meditasyon seni şimdiye getirir. Düşüncelerin gelmesine izin ver ama onlarla özdeşleşme. Bir nehir gibi aksınlar. Sen sadece izleyen ol. Osho'ya göre meditasyonun sırrı çabasızlıktır. Ne kadar çok uğraşırsan o kadar uzaklaşır. Çünkü zihnin yaptığı her şey çabadır. Ama meditasyon zihnin değil, saf varoluşun alanıdır. Sessizlikte olur, boşlukta, hiçlikte. Aslında sen zaten meditasyonsun. Sadece unuttun. Hatırlamak için durman yeterli. Evet, bu bölümün de sonuna geldik. Bir sonraki bölüm seks, sevgi, dua. İlahi olana giden üç adım. Bunu konuşacağız. Bu kitap ruhuma gerçekten iyi geliyor. O yüzden bütün bölümleri inceleyeceğiz. Bu kitap kaç yıl önce okumuştum hatırlamıyorum ama tekrardan bu şekilde videolar halinde hazırladığım için de çok mutluyum. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki bölüme kadar kendinize dikkat edin.